Öncelikle dostum, bu videodaki hedefim yeni başlayanlar. Yani farz ediyorum ki oyunu birkaç gün önce aldın, oynamaya çalıştın ve oynadığını sanıp aslında oynamadın. Ve şimdi de YouTube'da rehber araştırıyorsun. E doğru yerdesin. Çünkü dostum, sana bilmen gereken her şeyi bu videoda anlatacağım. Introyu ver. Bir saniye. Demin zaten intro yaptım. Lanet. Bunları kim yazıyor ya? Oyunun menüsünden başlamak istiyorum. Oyuna girdiğinizde sağda ve solda iki seçenek var. Fotoğrafın kalitesini aldırmayın. Bulabildiğim en kalitelisi buydu. Bunlardan bizi ilgilendiren soldaki. Sağdaki ise gemi savaşları. Soldakine tıkladınız. Gemi seçeceksiniz. Bir veya iki kişiyseniz Sloop, üç kişiyseniz Brigante, nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Dört kişiyseniz Galleon. Buraya not eklemek istiyorum. Oyunu arkadaşlarınızla oynarsanız iletişiminiz daha kolay olur ve oyunun eğlencesi 5 kat daha artar. Neyse. Oyunumuza girdiniz. Ve ne yapacaksınız? Ne yapacağınızdan daha önce oyundaki şirketlerimizden bahsetmek istiyorum. Oyunda 6 tane şirket var. Gold Order, Order of Souls, Merchant Allies, Reaper, Hunter Calls, Sea Dog. Bunlardan bizi ilgilendiren sadece 4 tanesi. Oyundaki ana lootları bu şirketlere satıyoruz. Gold Order'a her türlü sandıkları, altın kupaları satıyoruz. Order of Souls'a her türlü kafa, kemik, iskelet parçasını ne varsa satabiliyorsunuz. Merchant Allies'e ise kargoları, tavukları, bitkilere, ticaret mallarını ve dikdörtgen olan şu kutuları satabiliyorsunuz. Peki Reaper'a ne satıyoruz? Oyundaki tüm loot'u satabiliyoruz. Ama bu Reaper'lara biz oyun içinde, affedersiniz de orul orul orospu affedersiniz ama bu Reaper'ların oyuna sadece zararı var. Bu şirketlerin seviyesini daha hızlı arttırmak için onların emissary bayraklarını takarsınız ve sizi boostlar. Reaper bayrağını takınca tüm oyuncular map'te sizi görür. Çünkü Reaper'ların tek amacı oyundaki diğer gemileri batırmak ve onların loot'unu çalmak. Gemi batırdıkça seviyeniz artar. Tüm olayı bu. Tamam, mekanları ve skinleri çok havalı olabilir ama bu onların şerefsiz olmadığı anlamına gelmiyor. Bu şirketlerin herhangi üçünde 50 seviye olunca ise Pirate Legend rütbesine erişebiliyorsunuz. Yani oyunu iyi oynayan kişiler. Çok iyi oynayan kişiler. Oyunda sizin bu rütbede olduğunuzu gördüklerinde size saygı gösterirler. Sizden korkarlar. Filoda ilk önce sizin sözünüz geçerlidir. Tabi Pirate Legend'lar da ikiye ayrılıyor.
Çakma olanlar ve olmayanlar. Çakma olmayanlarda sorun yok. Onlar uğraşarak, savaşarak hak edenlerdir. Ama çakma olanlar, sadece voyage veya eventten başka hiçbir şey yapmayıp Pirate Legend olanlar. İşte onlar. Onlar çakma olanlar. Hızlı bir şekilde Pirate Legend olmak mı istiyorsun? O kapı herkese açık. Ama söylemek istiyorum, en sonunda Pirate Legend olunca oyunun sizin için hiçbir anlamı kalmayacak. Siz tüm onları yaparken asıl önemli olan şeyi kaçırdınız. Korsan olmak, maceralara atılmak, bazen batmak, bazen batırmak, keşfetmek, her şeyin peşinden gitmek. Ancak tüm bunları yapınca gerçek bir Pirate Legend olursunuz. Neyse. Nerede kalmıştık? Aa, evet. Oyunda neler yapabilirsiniz? Bu arada videonun dakikasına baktım da 4 dakika için çok az şey anlattım. Hadi biraz hızlanalım. 1. Anlattığım her şirketin kendisine ait voyage'lar var. Bunları çadırlara gidip satın alabilirsiniz. Her voyage farklı. 2. Eventler. Gökyüzüne bakınca göreceğiniz 5 farklı şey. Gri iskelet kafası. O kafaya doğru gidince sizi bir iskelet kalesine götürecektir. Dalga halinde gelen iskeletleri kestikten sonra boss ile savaşır ve ondan düşen anahtar ile tonla loot alırsınız. Tornado. Gittiğinizde alev püskürten bir boss ile savaşırsınız. Ortalama 30 dakika sonra öldürür ve etrafındaki loot'u toplarsınız. Kırmızı kafatası. Tanıştırayım. Kaptan Flameheart. Kendisi sizden nefret ediyor. Gittiğinizde dalga dalga onun hayalet gemi filosuyla savaşır. En son onun gemisini batırır ve etraftaki loot'u toplarsınız. Gri gemi. Oraya gittiğinizde sizi denizin ortasına götürür ve orada sizi karşılayacak iki tane Galleon iskelet gemisini dalga dalga kestikten sonra yine gemilerden düşen etraftaki loot'u toplarsınız. Tall Tale'lar. Bunlar oyunun hikaye görevi gibi bir şey. Toplamda 12 tane Tall Tale bulunmakta. Bunlardan 9'u ana hikaye, kalan 3'ü ise yan hikaye gibi. Bunları tab'a basarak Tall Tale kısmından hangi Tall Tale'ı nerede başlatacağınızı öğrenebilirsiniz. Peki soracaksınız, bu oyunda herkes korsan ve bize düşman mı? Hayır tabii ki de. Oyunda Alliance diye bir sistem var. Geminizin gözlem kulesine çıkarsınız. Bayrak değiştirme kısmından ikinci bölmeyi açarsınız ve bam! Alliance bayrağı. Bu size dost olmak istediğiniz gemiyle takım yapar. Onların sattığı loot size, sizin sattığınız loot onlara da gider. Alliance olduğunuz geminin üyelerinin adı mor gözükür. Ama hala onlara sanki Alliance değilmişsiniz gibi hasar verebilirsiniz. Bu şekilde sanki aynı geminin üyesiymişsiniz gibi olur. Yakındaki gemiler Alliance bayrağı taktıysa siz de onlara Join Alliance diyerek katılabilirsiniz. Ve sen sevgili Sea of Thieves oyuncusu, Bu video kamu spotuna dönebilir. Senden tek ricam, ne olur oyunu oynarken eğlen. Gemin batınca rage quit atma. Olur böyle şeyler. Loot çalma. Burada kastım başkasının gemisini batırarak onun loot'unu çalmak değil. Olur böyle şeyler. Burada demek istediğim, başkasıyla alliance olduktan sonra beraber kazandığınız loot'u alliance'ınızı bozup loot'u kendinize bırakmanız. Ya da biri sizden iyi oynuyor diye ona küfürler etmeyin. Biri oyuna yeni başladıysa ve sizden yardım istiyorsa onu batırmayın. Ona yardım edin. Lütfen. Toksik olmayın.